Evet arkadaşlar, toplarımızı yukarı kaldırıyoruz. Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, toplar önde. Tekrar yukarı kaldırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eller yukarıda. Evet, yarım daire çizelim. Evet. 1. Evet, soldan sağa devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, ters yöne. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Değerli Dilovalılar, sizi hepinizi buraya bekliyoruz. Bayan kardeşlerimiz biliyor zaten. Biz 2 yıldan daha fazla aşkındır süreden beri bu salonda hizmet veriliyor. Herkesi bekliyoruz. Bayan kardeşlerimiz biliyor zaten. Siz mesajı aldınız. Bu arada herkese yetecek fazlasıyla malzememiz var. Bakın gördüğünüz gibi fazlasıyla malzemelerimiz var arkadaşlar. En basit. Burada rahatlıkla gelip sporunuzu yapabilirsiniz. Evet. Burada şişirilmeyen onlarca onlarca burada toplarımız var. İhtiyaçları olanları yine evlerine gönderiyoruz. Gönderdiğimiz gibi. Evet. Evet, her türlü. Evet arkadaşlar. Her türlü burada ekipmanımız var. Tüm kardeşlerimizi bekliyoruz buraya. Pandemiden dolayı sıkıntımız var. Pandemi sonrası inşallah herkesi bekliyoruz. Bu arada bölgemizi tanımayan Sayın Tahsin Tarhan'a da duyurulur. Öyle televizyonlarda şov yapmaya benzemiyor bu işler. Evet. Bu arada da Tahsin Bey'e bir top da biz hediye edelim. Buyurun Sayın Tahsin Bey, size bir top.